Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanal fotoğrafını nasıl değiştiriyor onu göstereceğim. Bunun için buradan videolara giriyorsunuz. Videolardan bir tane video seçip bu kaleme tıklıyorsunuz. Bu kalemden bu videodaki kalemi siz tıklıyorsunuz. Ondan sonra sizden doğrulama istiyor. Doğrulamayı yaptıktan sonra buradan özel küçük resim seçin diyor. Mesela buralarda böyle screenshotlar var. Kameradan seçilenler, Discord, Java, e, telefon arka planı, Facebook, WhatsApp falan bütün her şey var. Mesela indirilenler var. İndirilenlerden mesela bunu seçtim. Buraya geliyor. Mesela böyle. Bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.